Kadırga'dayız. Televizyon tamircileri kaldı mı bakalım.
Televizyoncu var. Şeyi var mı diye bakmaya geldik esasında. Gelme sebebimiz o.
Ne?
Ev bakmaya geldik.
He, ev zencisi.
Dedi ve
Ben evime zenci almaz mıyım?
değil mi?
Değil mi?
İkişer ikişer.
İkişer ikişer. Bu zenciyle günah girersem gelir burada günah çıkarır.
Vallahi çıkması zor artık onun.
He?
Boris'e gidemedik. En azından bu.
Evet.
Sen git.
Housekeeping, Hotel Suite.
Housekeeping, housekeeping değil.
He. Aa, şey market. Üç harfli market.
Üç harfli.
Ne yapıyoruz? Ağzımı açtırtmayın şimdi benim.
O konu sor ve dayak ye. Çekeriz, reytingin artar.
Fatih Belediyesi.